Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Kia Sportage. Sportage'ın 4. nesliyle birlikteyiz. Bu neslin kasa kodu QL. Bir de bunun yeni bir kasası var. O da NQ5 olarak geçiyor. Böyle farklı Q'lu N'li kasa kodları oluyor bu otomobillerin. Sportage ilk defa 1993 yılında piyasaya sürülen bir model esasında. Ülkemizde 3. ve 4. bu nesliyle çok fazla bilinen, ikinci nesli de biliniyor ama ikinci nesli birazcık artık eskide kaldı. Gündemden düştü diyeyim. Daha çok Sportage dediğiniz zaman şu an 3. nesli ve 4. nesli. Abi o neymiş ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay canım benim. Ay sen bir geç de sana bir bakalım. Onu bir çevirelim de biz videosunu yapalım. Üçüncü ve dördüncü nesli akla geliyor aslında baktığınız zaman. Bizim test konumuz olan aracın daha önce videolarını yapmıştık. Bu otomobilin benzinli de yaklaşık 10 tane, dizelde de 9 tane donanım paketi var ülkemizde. Genelde Cool paket, Live paket, bunlar başlangıç paketleri. Elegance paket, Elegance Comfort, Elegance Vision, Elegance'ın 3 tane eki var. Normal düz Elegance, bir de 3 tane ekli Elegance var. 4'ü zaten Elegance paket. Prestige paketleri var ve GT paketleri var. Bu Elegance orta paketleri arkadaşlar. Ben bu arabanın daha önce 1.6 benzinlisinin boş versiyonlarının Live ve Cool donanımlarının videosunu yapmıştım. Bu araba 2019 model ve 1.6 dizel motora sahip. Bu otomobil ilk defa 2015 yılında tanıtılmış ve ülkemize de gelmişti. Bazı pazarlarda 2019, bazı pazarlarda 2021 yılına kadar satıldı. Güney Kore, Slovakya, Malezya, Çin, Endonezya, Pakistan, Cezayir ve Rusya gibi ülkelerde üretilen bir araç bu araç arkadaşlar. Yani dünyanın farklı pazarlarında üretildi ve satıldı. Araç 4 çeker ve 2 çeker olarak satın alınabiliyordu o dönemlerde. Şimdi Sportage modelinin yeni kasası da geldi. O NQ5 dediğim kasa kodlu olanı. Onun tabi tarzı şu an benim C segmenti SUV'lar arasında idol arabam o oldu. Geldikten sonra gittim gördüm. Bindim bir baktım ama videosunu yapamadık. Plakaları çıkmamıştı. İnşallah önümüzdeki ayda onun videosunu yapıp yayınlayacağım. Biz bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettik. Onlara teşekkür ederek başlamak istiyorum öncelikle. Bu araba Tucson'la, Hyundai Tucson'la aynı platform üzerinde inşa edilen bir model. Aracın ağırlığı 1.6 dizel motoru ve DCT 7 ileri şanzımanıyla birlikte 1530 kilo. 136 beygir güç ve 320 Nm tork üretiyor üzerindeki motor. 7 ileri DCT çift kavramalı şanzımanıyla birlikte sıfırdan 100 kilometreye 11.8 saniyede çıkabiliyor. Aynı zamanda C segmenti SUV modellerde arkaları bağımsız gelen nadir modellerden bir tanesi. Arka süspansiyonları bağımsız gelen nadir modellerden bir tanesi. Aracın son hızı 180 km saat ve 467 litrede bagaj hacmi sunuyor. Bagajı geniş, kutu gibi, kare gibi, kullanımı oldukça güzel aslında bagaj tarafında ama şöyle 500'ün üstünde olsaymış daha güzel olurmuş diyorum ama biraz tabii gecikiyoruz çünkü üretimi bitti artık.
Araç ülkemize genelde 1.6 litrelik benzinli ve bu 1.6 litrelik dizel motorla geldi. Benzinin iki farklı güç seçeneği vardı. Birisi atmosferik 132 beygir, diğeri de 170 beygirlik 177 olması lazım beygirlik turbo benzinli versiyonu. Dop dolu donanım paketleri de var, bomboş donanım paketleri de var. Yani istediğiniz her bütçeye uygun bir Sportage satın alabiliyorsunuz aslında. Mesela son dönemlerde 2021 yılında Live donanımları gelmişti. Ekran bile yoktu arabada. Ama isterseniz prestij donanımlarını alıp koltuk ısıtmalı, koltuk soğutmalı, masajlı, deri döşemeli dop dolu bir Sportage'da kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu orta donanım paketi bir Sportage. Bu arabanın en güzel tarafı bence dış rengi ve iç renginin uyumu. Muazzam güzel bir dış rengi, muazzam güzel de iç rengi var. Bu arada 2 litrelik dizel motoru da bu arabanın ülkemizde var ama çok az var. Yurt dışında 1.7 dizelleri de üretildi bazı pazarlarda. İşte motor hacmine göre vergi alınmayan yerlerde 1.7 dizelleri de var. Yine 2 litre ve 2.4 litrelik benzinli versiyonları da var ama bunları ben ek bilgi olarak veriyorum. Bunlar bizi şimdilik çok fazla ilgilendirmiyor. Bu üzerindeki 1.6 dizel motor Hyundai Kia grubunun yıllardan beri kullanmış olduğu, hiçbir şekilde sorun sıkıntı çıkarmayan, bir tık fazla yakan ama oldukça uzun ömürlü olan, çalışma karakteri, sesi oldukça güzel olan bir motor. Bu test konumuz olan araç 4x2 versiyonu. Bunda 4x2 de 4x4 de alsanız arkalar bağımsız süspansiyonlarla birlikte geliyor. Arka taraftaki yaşam alanı gayet güzel. Ben 1.78 boyundayım. Önde ve arkada rahat bir şekilde oturabiliyorum. 1.80 boyunda biri de önde, yine 1.80 boyunda biri arkada çok rahat oturabilir. Arka sırtlığı ayarlanabiliyor bu otomobilin. Aynı zamanda bagajdaki pandizotu da yerinden çıkabiliyor. Uzatılıp kısaltılabiliyor. Güzel bir detay. Koltukların sadece sırtlığı oynuyor yalnız. Minder kısmını ileri geri yaptıramıyorsunuz. Arkada ortada küçük bir şaft tüneli var. Aslında şaft çıkıntısı denebilir ona. Tünel denmez. Onun önünde de, yani bu ön kol dayanağının arkasında da bir tane 12 volt çıkışı, bir tane de USB 2 çıkışı yer alıyor. Önüne geldiğim zaman ön tarafta bu kapı yüzleri yumuşak hale geliyor. Arkada sertti. Öndeki kapı gözleri büyüyor ve şu üst kısımlar buralarda yumuşak olarak geliyor. Dikişli bir yumuşak malzeme ama dikişin suni olduğu şuradan bile baktığınız zaman belli oluyor. Deri direksiyonumuz var. Bu direksiyonun ayarı var. Yine yağmur sensörü ve far sensörü mevcut bu otomobilde. Ortada bir ekranımız var. Bu ekranın içerisinde bu son i20'lerde, bir önceki neslin son versiyonlarındaki i20'lerle aynı ekran aslında. Şöyle taktığım zaman bir geri görüş kamerası çıkıyor. Hyundai Kia grubunun tamamında aynı bu geri görüş kamerası. Yine şurada Android Auto ve Apple CarPlay var. Menülere girdiğimiz zamansa Telefon bağlantınız var ve onun dışında çok fazla bir şey yok. Radyo ve ses sistemi. Yeni ekranların tamamında olduğu gibi bunda da bir CD girişi mevcut değil. Alt tarafta burada ses sistemi ayarları var. Onun altında da dijital çift taraflı bir klima yer alıyor. Şu aşağı geldiğim zaman bir çakmaklık, bir USB 2 çıkışı, bir de 12 volt çıkışı. Orada da bir tane küçük bir gözümüz var. Yine drive modları var vites kolunun hemen arkasında. Burada da sport modu ve normal modu var arkadaşlar. Yokuş iniş desteği, auto hold sistemi ve elektronik park freni. Hemen bu yan tarafta da bir tane şöyle ikili bardaklık var. Bunların konumu, yerleşimi gayet güzel. Kol dayaması abi yumuşacık bir kol dayaması. Gayet güzel ama iç kısmı basit. Altı kaplı sadece. Çok fazla bir detay yok. Basit de bir torpido gözü var yine. Burada ışıklı makyaj aynaları var ve üst kısmı siyah kaplı. Tabii cam tavanın olması da güzel bir detay. Cam tavan olduğu ferah oluyor. Bir de bu otomobilin cam tavanının bir özelliği var. Komple açabiliyorsunuz cam tavanı. O da oldukça güzel bir detay. Sportage'ın iç ve dış detayları böyle de. Ayrıca sağ ve sol ön koltukta derinlik ayarı var. Sol ön tarafta bir de elektrikli bel destek ayarı yer alıyor. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de otomatik kararan iç dikiz aynası var. Sürüşüne geçmeden önce dışarıda ayna kapamalarımız var bu arabada. Yani bunu içeriden tuşla da böyle kapatabiliyorsunuz. Kumandayla da kapatabiliyorsunuz. İsterseniz ayna kapamayı komple kapatabiliyorsunuz. Bir de ön iki camımız tek tuşla açılıp kapanıyor. Arka camlara basmatik üstüne basılı tutmanız gerekiyor. Açılırken ve kapanırken. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bu donanımda yok ama bunun üst donanımlarında geliyor. Şimdi Sportage'ın sürüşüne geçelim. Bu araba süspansiyonları bu 17 inç jantlarla beraber oldukça konforlu arkadaşlar. Kesinlikle kötü veya sert hissettirmiyor. Bozuk yollara girdiğim zaman bir 2-3 santim çalışma aralığı var. Onu tamamladıktan sonra sertleşiyor. Ama aşırı zor bir yere, aşırı zor bir çukura girmediğiniz sürece bam güm yapmıyor. Çalışma sesleri falan gayet güzel. Zaten Kore ile Japon tarafının en büyük farklarından biri son zamanlarda bu olmaya başladı. Koreliler biraz daha yumuşak ayarlı süspansiyonlar yapıyor. Aslında arabalar güzel yol tutuyor. Ama süspansiyon ayarları biraz daha sessiz, biraz daha Alman'a yakın çalışıyor. O yüzden mesela Japon'dan Kore'ye geçen adamların direkt dikkatini çeken şey aslında o süspansiyon oluyor. Arabanın direksiyonu net bir direksiyon. Yani beklediğimin ötesinde net bir direksiyon. Kia grubu özellikle direksiyon tarafına Hyundai'ye göre biraz daha iyi çalışıyor. Arkalar da bağımsız olduğu için yolda tutunması falan gayet güzel bu arabanın. Böyle yola çıktığınızda, gazladığınızda size keyif ve tat veriyor. Yol sesi yaklaşık 80 km hızı itibariyle gelmeye başlıyor. Şöyle 120'leri falan açtığınız zaman bagaj tarafından yol sesini alıyorsunuz. Eski neslinde de böyleydi. Onda biraz daha erken geliyordu. Hatta Tucson'larda da böyleydi. Rüzgar sesi, bakın şöyle dinleteyim de size.
Bak abi motor hiç sesli değil be. Rüzgar sesi yaklaşık 110'dan sonra cam tavan ve ön direklerden karışık küçük küçük gelmeye başlıyor. Şöyle 130'lara falan çıktığınız zaman rüzgar sesini artık daha net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Ama yine bir yalıtılmışlığın arkasında bu rüzgar sesi. Böyle hemen bir uğultu halinde gelmiyor. Bir yalıtılmışlık var. Onun arkasından gelen bir rüzgar sesi var. O da güzel hissettiriyor açıkçası ama cam tavan 130'lardan sonra yani komple bir cam tavan olduğunu belli ediyor. Oradan ses geliyor. Bu grubun yaptığı cam tavanlar güzel ama tabii yüksek süratlerde de ses yaptığı doğru. Şöyle duralım bir. Bir dip gaz yapalım değil mi? Bu arada sport moduna da alalım arabamızı. Sport moduna aldım. Dip gaz yaptım ve kalktık. Bak abi motoru görüyor musun? 4000'de vites değiştiriyor. Sesi soluğu çok iyi değil mi ya? 100 olduk. 110 olduk. 120 olduk. 140 olduk. Hakikaten muazzam güzel gidiyor. Yani 0-100'ü kalkışı biraz ağır, arabanın kendisi biraz ağır. Ama böyle kalktıktan sonra özellikle ara hızlanmalarda çok güzel işler çıkartabiliyor. Şu an mesela 110'da döndüm orayı. Ora fena olmayan bir viraj. 110'da bak mesela burada süspansiyonlara bakalım. Gördünüz mü? Abi koltuktan kalktım oturdum ama muazzam güzel bir süspansiyonu var. Bam güm. Bak burası da öyle yapmıyor yani. Gerçekten güzel. Hatta yani Tucson'dan da daha iyi diyebilirim bu arabanın süspansiyonları. Yakın zamanda bu yıllarda üretilen Tucson'u da test etmiştim. Süspansiyon yapısı bir tık daha güzel. Burada da zaten bir süspansiyon yolumuz var biliyorsunuz. Burada tekrar bir şöyle bakalım. Bakın siz de görün. Burası inanılmaz bozuk bir yol. Hani böyle bayağı bozuk. Ben burada süspansiyon testi yapıyorum. Bak görüyor musun? 120'lerde gidiyorum burada. Burası için 120 yüksek bir hız. Bakın düşüşlere kalkışlara bak. Ya inanılmaz bozuk bir yol ya. Ama bam güm yapmıyor bakın. 150'de gidiyorum ve üstüne. 160 oldu. Gerçekten limitleri güzel bu arabanın. Frenleri oldukça güzel tutuyor ama böyle biraz üstelediğiniz zaman hafif bir size doğru mukavemette bulunuyor. Yeter artık üstüme gelme diyor yani, öyle bir hissiyatı var. Hani en nihayetinde spor bir otomobil değil bu otomobil. Böyle kullanırsanız, hani normal kullanırsanız herhangi bir sıkıntı yok. Dönüş çapı bu arada muazzam güzel. Şöyle küçük bir yuvarlağa sıfırdan dönebiliyorum. Yani iki şeritin biraz altında dönebiliyor bu araba, öyle söyleyeyim size. Motor sesi abi normalde mesela işte dediğim gibi 4000 devirde bile çok fazla gelmiyor. Bir sesli benzinli motor gibi, dizel gibi değil de bakın.
Isındıktan sonra özellikle oldukça muazzam bir yol sesi var. Mesela şuradan konfor modunu alalım arabayı. Bakın konfor modunda 120'de 2000 devrin biraz üzerinde gidiyor. 7. viteste. Devir oranları da gerçekten güzel yine arabanın. Bu arabanın fiyatı 550 ile 600 bin lira arasında. Dediğim gibi 2019-2020 model bir Kia Sportage'ı bu paralara alabiliyorsunuz. Dizel ve otomatik olarak cam tavanlı dolu bir araba. Hani baktığın zaman dizel kullanıcısı için bence oldukça güzel, mantıklı bir otomobil. Hani şu dönemlerde SUV'lar arasındaki mantığı, fiyat farklarını böyle size biraz da anlatmaya çalışıyorum. Her hafta bir SUV videosu koymaya çalışıyorum. Çünkü günümüzde ve bundan sonraki süreçte SUV'ların daha fazla moda olacağını düşünüyorum. Bu videolar 2023'te, 2024'te çok daha fazla izlenecek. Buna da eminim. Birçok da SUV kıyaslaması yaptım. Ben onların hazırlığını şimdiden yapıyorum, size sunuyorum. Bakalım gerçekten de otomobille ilgili geleceği görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? Onu da böylece görmüş oluruz. Burada söylemiş oldum. Yakıtına gelelim. Yakıt tüketimi şehir içinde yaklaşık bu arabada 7 litre ile 9 litre arasında. Çok kış bir yerde, mesela Sivas gibi bir yerde kısa mesafelerde kışın arabayı ısıtmadan yolculuk yaparsanız 9 litre yakıyor. Açık trafikte kullanabileceğiniz bir yerde yolculuk yapıyorsunuz. 7'lere kadar düşürebiliyorsunuz şehir içinde. Ama hani şehir içi dediğim şu değil. Mesela bazı kullanıcılar şöyle yapıyor. Arabasından çevre yoluna çıkıyor arabasıyla. Oradan işe gidiyor, bir kilometre içeri giriyor. Diyor ki benim arabam 5 litre yakıyor. Ya o zaten şehir içi değil ki abi. Sen kendini kandırıyorsun yani. Sen şehir dışı yol yapıyorsun resmen. Böyle aka aka gidiyorsun 70'le. Trafik yok, dur kalk yok. Şehir içi dediğimiz yer dur kalkın olduğu yer. Ben verileri öyle veriyorum. Şehir dışında da yaklaşık 6,5 litre civarında bir yakıt tüketimi oluyor. Çok sakin biriyseniz şehir içi şehir dışı 6,5 litreyle gezersiniz. Yani ortalamada totalde 3000-5000 kilometrelik ortalamanızda 6,5 litreyle gezersiniz bu arabayla. Hani o anlamda da yakıt tüketimi hiç fena değil. Kalite olarak bakınca şuralar falan hep sert plastik geliyor ama tok malzemeler, güzel malzemeler. Kumaşların kalitesi gayet güzel, yerinde. Teri çok emmiyorlar ama el hissiyatları gayet güzel. Yani birazcık plastik karışımı olan kumaşlar bunlar da. Derilerini alırsanız bir tık daha kaliteli oluyor tabii ki bunların. Daha da güzel gözüküyor. Bu arada bir de kafalıkta ayar var bunlarda. Eski 20'lerde de vardı. Kafalı böyle 3 kademe ileri geri yapabiliyorsunuz. O benim hep aradığım bir şey mesela i20'den sonra. Bu grubun güzel detaylarından biri genelinde oluyor. Yeni 20'de yoktu ama birçok otomobilinde de o ayar oluyor arkadaşlar. Sportage böyle bir arabaydı. Bence 550-560 bin lira civarında bir paranız varsa kesinlikle bu otomobili alabilirsiniz. Bu otomobil sizin bütün ihtiyaçlarınızı görür ve memnun da kalırsınız. Mesela 42 bin kilometredeydi bu araba. Hiç de yıpranmamış bir araba. Uzun ömürler, uzun süreler bineceğiniz bir araba. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Elimden geldiği kadar size bu otomobili anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere.